Vay canına! Harika! Şu hale bakılırsa durum bayağı ciddi. Aa, canım Preeta, harikasın. Senin için çok mutluyum. Aferin sana, aferin. Ve Karan, benim kriket yıldızım. Senin adına da çok sevindim. Hadi, hadi eğlenelim.
Sana ne oldu böyle? İyi misin? Aklın başında mı senin?
Bir dakika Karan, ben gayet iyiyim. Bugün nedense çok mutluyum. Gerçekten bak, ikiniz için çok mutluyum. 3, 4, tamam. İkinizin de bir şeyler yapmasını istiyorum. Benim önümde birbirinize sarılın. Birbirinize sıkıca sarılın.
Ay, delirdin mi?
Hadi canım, sarılın, sarılın hadi.
Au! Au!
Sonunda, sonunda ablam evleniyor. Sonunda ablam evleniyor. Sonunda ablam evleniyor.
Au! Ay!
Aha! Sonunda ablam evlenip bu evden uzaklara gidiyor.
Ay! Kapat çeneni, aklını mı kaçırdın sen ha?
<laughs>
Ne? Neden gülüyorsun şimdi sen?
Ben de senin adına sevindim.
Bu harika bir haber ama anneme ve babaanneme her şeyi söyleyeceğim şimdi. Bunu kutlamamız gerekiyor. Hemen gidip size bir şeyler getireyim. Bekleyin burada, geliyorum ben. Şimdi geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Dur!
Dur, bekle, bekle.
Dur! Aklını mı kaçırdın sen? Onlara ne söyleyeceksin ha?
Bir dakika, bu ne saçmalıyor böyle Karan?
Söyle!
Prithvi'nin ailesini arayıp düğünü iptal etmemiz gerektiğini söylememiz gerekiyor. Ben hemen hallederim, siz merak etmeyin.
Ne diyorsun sen?
Çıldırmış bu, saçma sapan konuşuyor işte.
Hemen kendimi toparlamalıyım. Düğünün için hazırlık yapmalıyım. Daha bir sürü işim var. Gidip babaanneme, anneme her şeyi anlatacağım şimdi. Hemen her şeyi.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Sen de gel.
Sen delirdin mi?
Hadi, hadi gel gidelim.
Onlara hiçbir şey söylemeyeceksin.
Hadi birlikte.
Sessiz olsana Srishti.
Abla.
Lütfen. Utanmıyor musun?
Abla sakin ol.
Srishti, tatlım. Uyan.
Srishti.
Uyan. Ne oldu? Canım. Uyudu yine. Gel hadi gidelim. Geç kalıyorum.
Şansını mı deneyecektin?
Ne? Ah. Kalbini kırdığım için gerçekten üzgünüm. Ama gerçek şu ki sana karşı böyle hislerim yok. Zaten hiç olmadı da. Ve şu an böyle duygular beslememe gerek yok. Çünkü artık yanımda Prithvi var. Kenara çekil.
İhtiyacım olduğunda hiçbir şeyi bulamıyorum. Ojeyi nereye sakladım acaba?
Aha, şuna da bak. Karvaçot için teşekkür ederim canım. Tabii. Elbette her zaman öperim hayatım.
<gasps> Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben şimdi? Bana elini uzattın, ben de öptüm. Hepsi bu kadar.
Kritika, neden orada duruyorsun? Hadi gelsene.
Heh.
Utanmıyor musun? Kız her şeyi gördü.
Ne olmuş yani?
Sus.
Ah, dayı ve yenge, üzgünüm. Bu romantik anınızı mahvetmek istemedim ama mesele şu ki bir...
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Yani Mahesh'in nasıl olduğunu bilirsin. Hep çok romantiktir.
Neden nişanlına gitmiyorsun? Git ve onunla ilgilen. Canım benim ha? Hadi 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 git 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 hadi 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 hadi.
Ah, dayı,
Mahesh, çok yaşlı sayılmazsın ama iyice bunadın.
Aa, üzgünüm ama yaşlı değilim. Ben hala gencim.
Ben sana açıklayayım canım. Rişap beni bir yere çağırdı. Ben de oraya giderken ojem bozuldu. Odama gelip oje sürecektim ama silmek için asetonumu bulamadım. O kadar yani, başka bir şey yok.
Asetonmuş.
Orada bulamazsın. Her yeri aradım. Hiçbir yerde yok.
Ne sandın sen? Kocanın kör olduğunu falan mı? Bu kartal gözlerden asla hiçbir şey kaçmaz. Unutma sakın Raki. Hadi gel temizleyelim. Gel otur, otur.
Kendim yapabilirim.
Hadi hadi otur sen. Benim için karvaçot orucu tutuyorsun. Bırak da bari bunu ben yapayım değil mi ha? Lütfen izin ver.
dayı, yenge, söyler misiniz nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsunuz?
Aslında bu bir sır değil. Sadece Raki her gün beni sevdiğini daha da çok belli ediyor o kadar. Ben de ona her gün daha da aşık oluyorum. Ve bu da beni her geçen gün daha genç hissettiriyor.
Lütfen çocukların önünde böyle yapma, tamam mı?
Ve onu kasıtlı olarak kızdırıyorum. Ona beni çok sevdiğini iddia ediyorsun ama bana hiç hediye vermedin diyorum. O da veriyor.
Ne yani, böyle yaparak benden hediye mi alacağını düşünüyorsun?
Peki yengem seni hiç haksız çıkardı mı?
Evet, yanıldığımı kanıtladı. Çocuklarıma her baktığımda bana daha iyi bir hediye veremezdi diye düşünüyorum çünkü.
Ay, çok tatlı.
<laughs> Ben değil, yengeniz tatlı. <laughs>
Hayır bekle, dinle dur beklesene. Bir yanlış anlaşılma oldu. Bekle orada lütfen. Nereye gidiyorsun? Dışarı çıkmam lazım. Arabayı durdur. Ona bunu geri vermeliyiz Karan, dur.
Bize ne verdi? Hiçbir şey göremiyorum.
Evleneceğimizi söyleyerek bize dua etti. Yanlış anlaşılmayı gidermem gerekiyor. Ve gelip onu bulmam lazım.
Prita dinle, bir sakin ol biraz. Prita o kadar da önemli değil.
Sus dedim.
Prita sakin ol. Sinirlenmene gerek yok.
Ha, bunu hafife alamayız. Bu büyük bir dua. Hiç düşündün mü ya? Kadının dedikleri olursa Karan biz ne yaparız?
Ne güzel işte.
Bunu hafife alma. Onların duaları gerçekleşebilir, anladın mı? Her neyse benim onu bulmam lazım şimdi.
Bekle, beni dinle. Prita. İmkansız. Prita. Prita. Nereye gidiyorsun?
Yakınlarda bir yerde olmalı o.
Gitmiş işte, boş ver.
Ona gerçeği nasıl söyleyeceğim?
Preeta sakin ol. Söylediği gerçekleşmeyecek, tamam mı?
Bunu nereden biliyorsun? Ya olursa?
Nasıl böyle düşünebilirsin? Evliliğin ayarlandı, anladın mı? Yani endişelenmene gerek yok. Evet.
Doğru ama biliyorsun bugün karvaçot, dualar kabul olabilir. Endişelenmem çok normal. Ama çok şükür güvendeyim. Endişelenme. Böyle şeyler gerçek hayatta değil, filmlerde olur, tamam mı Karan? Bu arada sen ve ben birbirimizle asla evlenmeyiz. Bunu sakın unutma, tamam mı? Ne oldu? Hadi.
Merhaba, Akşay, ne yapıyorsun? Neredesin?
Senin için hazırlanıyorum. Sen ne yapıyorsun? Bugün özel bir gün. Bu yüzden seninle buluşmadan önce iyice hazırlanayım diye düşündüm.
Bu arada süslenmene gerek yok. Sen zaten yakışıklısın.
Biliyor musun? Bunu biliyorum. Ama nişanlım benden daha güzel değil mi? İnsanların seçimini sorgulamaması için elimden gelenin en iyisini yapacağım, inan bana.
Neden? Neden böyle şeyler söylüyorsun? Aşkta dış görünüşün önemi yok. Bu durumda bana göre dünyanın en yakışıklı erkeği sensin.
Seni bu kadar çok sevmemin sebebi bu. İşte bu yüzden.
Çabuk gel. Seni bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Hoşça kal. Anne,
Her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Anne!
Merhaba güzelim. Vay canına.
Anne, anne harikasın. Burası çok güzel görünüyor. Şuna bak. Ah.
Değil mi? Bu senin ilk karvaçotun olduğu için burayı sen ve Sherlin için özel olarak dekore ettirdim kızım. Bu günün ikiniz için de unutulmaz olmasını istiyorum. Evet.
Anne. Seni seviyorum.
Ben de seni. Söylesene. Neden evin içinde dolaşıyorsun? Yorulacaksın. Git ve dinlen. Hadi git uzan hadi.
Tamam. Anne.
Evet. Canım.
Sen dünyanın en iyi annesisin. Bunu unutma.
Şapşal hadi. Ama bunun bir nedeni daha var. Aptal Şirişti. Şirişti'den çok daha iyi olduğumu herkesin anlamasını istiyorum. Herhangi bir yeri ondan daha iyi dekore edebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.